Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bilgisayar yapımını öğreteceğim Minecraft'ta. Hadi başlayalım. Dünyamızı oluşturalım. Hatta arkadaşlar bugün evde yapacağız bilgisayarın yanına da. Ama bu çok farklı bir ev. Neyse arkadaşlar. Hadi dünyamıza girelim.
Aytaç abinin Instagram.
Neyse. Neyse arkadaşlar biz devam edelim. Ne zaman açılacak? Heh, açılıyor. Evet arkadaşlar. Şimdi evimizi yapalım. Farklı bir ev arkadaşlar. Çok önce, çok önceden en sevdiğim evden olan. Ben onu hala hatırlıyorum ama o zamanlar böyle bloklarım yoktu. O zamanlar böyle çiçeklerim de yoktu. Bu, bu, bu yoktu. Ya eski zaman. Anne sessiz. Ya. Neyse arkadaşlar. Biz devam edelim. Çok eskiden yaptığım bir ev. O zamanlar YouTuber bile değildim. O zamanlar YouTuber bile değildim. Biliyor musunuz? Neyse. Şuradan da yapalım. Hemen böyle. Böyle. Ve böyle. Şimdi bir kez daha bunlardan yapıyoruz. Arkadaşlar bu evi yaptığım zamanlar YouTuber değildim, biliyor musunuz? Az önce söylediğim gibi. O zamanlar YouTuber değildim. Yani video çekmiyordum. Ya. Neyse. Neyse bu. Ay. Olmadı. Tamam. Bu Arkadaşlar videoyu like atıp abone olmayı unutmayın. Neyse bakın evimizin böyle şeyleri var. Ben bunu bir kesin yapmıştım otel amacıyla. Neyse ya. Biz bunları yapmayalım arkadaşlar.
Bronz olmuş ya tenin hiç belli etmiyor.
Boş verin.
Vallahi biz başlattık. Ayağına olacak.
Hı?
Kola ayağına olacak mı?
Mehtap abla da gidiyor demedi mi?
Zaten özel bölgeye zaten bir şey yapmıyoruz.
Evet. Yazın şu an tam ortasındasın. Başlama, diğer yaza kadar daha iyi olur senin için.
Şimdi yapıyorlar. Burada yapmayalım.
Çünkü bronz, e, deniz, havuz.
Neyse arkadaşlar. bir, iki, üç, altı oldu şu an.
Tabii sen
Şimdi de dokuz olacak.
Çünkü ben de başım bacağıma, koluma
altı, yedi, sekiz, dokuz.
Ya dökülüyor sonra işte çıkmamaya başlıyor.
işte bitireceğiz yani, bitecek işte.
Seans seans.
Yaptıkça seans seans bitecek.
Dökülüyor, dökülenler işte çıkmamaya başlıyor.
Yani Bilecik'e gelsek anneannenin evinin yanında yine var. Hani öyle durumlarda orada bile hemen gidip yaptırabiliriz.
Annem geçen yaptırdı Mehtap.
Evet.
Yok simit mi istiyorsunuz?
Olur.
Güzel sen simit istiyor musun?
Evet. Arkadaşlar normalde ben bunu üçlü yapardım ama şimdi birli yapacağım. Hızlı olalım. Dur bir arkadaşlar bir şeye bakacağım. Hmm.
Söyleyeyim.
Hmm, tamam.
Neden acaba?
Köfte işi yapak sonra dizayn açsın. Şey anneannen içli köfte hamuru şey babaannen yaptı diyor. Ben hamurunu yoğuracağım sonra kendi yo- işleyecek onu.
Ya niye sessiz olmuyorsunuz? Niye sessiz ol?
Kendi hamurunu yoğurmuyor
Neyse, neyse arkadaşlar ya sessiz olmayı boş verin.
Hadi gel uyanmayı sileyim ben sana şimdi. Benim üstümü değiştirmeyeyim.
Evet. Hop. Tamamdır. Ve evimizi de köy, köyün zengin evlerinden birisine yapacağız. Yok ya ben normal camdan yapacağım. Evet, ne var? Ay. Yanlış yaptık. Yanlış yaptım, dur. bir, iki, üç, bir, iki, üç, bir, iki, üç, Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Bir, iki, üç. Tamam. Böyle. Tamam. Tamam. Böyle. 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 Tamam. Böyle böyle böyle. Böyle böyle böyle. Bundan da böyle böyle böyle. Buradan da hemen şöyle. Buradan da hemen böyle. Bir de böyle. Tamamdır. Arkadaşlar biraz hızlanalım. Ama çok hızlanamam, yoksa oyunum kasabilir ya da yanlış koyabilirim. Bakayım şuraya yapmış mı? Evet, yapmış. Tamam. Şimdi buralarını böyle yapabilirim. Evet, böyle devam. Böyle tamam. Şimdi bunları da şey yapalım hemen.
Hemen, hemen. Video çekiyorum. Ha, ben de konuşuyorum.
Neyse. Neyse biz devam edelim arkadaşlar. İşte bakın arkadaşlar, benim dediğim buydu. Şu çok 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 çok. Tamam arkadaşlar, bir de şöyle bir şey yapacağım. Hemen bunu alalım, deniz fenerini. Sonra böyle böyle. Ay, İnşallah buraya şey olmamıştır abi. Böyle ve böyle yaptık, tamamdır. Acaba bunun ortasına da yapalım mı? Hmm, yok. Evet arkadaşlar. Şimdiki hali böyle. Şimdi size bilgisayar yapacağız. Şimdi şimdi bilgisayar yapacağız ama buraya. Çünkü ben temiz havada istiyorum. <laughs> Neyse arkadaşlar. Ben şöyle ihtiyacım olan blokları alayım. Aa, zaten burada yapamam.
Anca şurada yaparım ben. Neyse orada yapalım. Bir şey olmaz. Ne olacak ki? Arkadaşlar ne olabilir? Neyse ilk önce bundan alalım. Böyle böyle elimiz düşmesin diye bunlardan koyuyoruz. Böyle hani şakacıktan. Bu arada arkadaşlar kuzenim gitti. Haberiniz olsun. Hani ada var ya, o gitti. on beş gün boyunca burada kaldılar. Bayağı da bir kaldılar. Yani bütün tatillerden en fazla kalan onlar. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz sohbeti boş verip evimi, evimize odaklanmamız lazım. Onun için biraz susacağız ama biraz, çok değil. <laughs> Evet arkadaşlar, size çok güzel bir yöntem göstereceğim birazdan. Çok güzel. Ama onun için bir tane zincir ve şundan almamız lazım. Birazdan yapacağız. Neyse ben yapmaya başlayayım. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Arkadaşlar bakın burası arkası. Şimdi hemen şöyle yapıyoruz. Tamamdır. Şimdi yerlerine de kuvars yapalım. Arkadaş bu havuz, arkadaşlar bu havuz değil, dediğim gibi bilgisayar. Böyle. Bakın arkadaşlar dikkat edin, böyle ve böyle. Yok bu olmadı, dur. Heh, oldu. Bu ne? Oldu mu? Yok. Dikkatli olalım. Hop. Heh. Oldu mu? Oldu, tamam. Evet arkadaşlar. Şimdi de bundan alıyoruz. Bunların üzerine basın zaten oluyor. Bloklara basmanıza gerek yok. Bakın ekranını oluşturdum.
Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Bakın bunu kazıyorum. Buraları da kuvars yapalım mesela. Arkadaşlar. Böyle böyle yapıyoruz. Şimdi bakın arkadaşlar. Şu taktiği iyi izleyin. Bakın. Bunu alıyorum. Bunu alıyorum. Tamam mı? Böyle yapıyorum. Bir tık daha çıkıyorum. Böyle yapıyoruz. Ve böyle yapıyoruz. Şimdi böyle yapıyoruz. Bakın. Bakın arkadaşlar. Ama gerçekten basar. Ama bloklara basın oluyor. Ama eğer buna böyle basarsanız olmuyor. Bakın kırılıyor. Çünkü biz bunu çünkü biz aslında karanlık gibi görüyoruz. Aslında biz bunu siyah şey olarak görüyoruz. Ama öyle değil bu. Ay. Ay bismillah. <laughs> Evet. Bakın arkadaşlar yaptık. Gördüğünüz gibi taktiğim böyle benim. Başkası da var. Şimdi size oyuncu masasının çok kolay olduğunu göstereceğim. Bakın bunu ve bunu alıyorsun sadece. Sadece. Bunu koyuyorsun. Sonra bunu koyuyorsun. Minecraft'ta bitti. Ama bilgisayar bitmedi de az kaldı. Sadece düğme koyayım. O da aç kapanmak için değil. Hani böyle bilgisayarlarda küçük şeyler oluyor ya. Heh. Dur. Mouse. İşte o. Aslında düğmeye basıyoruz. Bakın böyle oluyor. Ama basmadan böyle sürükleyebiliriz şakacıktan. Bakın örneğin oturdum. Böyle bloklara dokunuyorum. Bloklara bakın. Sakın şu şeylere dokunmayın. Yoksa kırılır. Ve baştan yapmak zorunda kalırsınız. Neyse arkadaşlar. Bilgisayarımız bitti. Şimdi evimize devam edebiliriz. Ama gene biraz tutacağız.
<sighs> Neyse biz alalım hala. Bu arada arkadaşlar bunu, bunu, bunu ve bunu alalım. Belki ne yapacağımı bilirsiniz. Ama ben ne yapacağımı bilmiyorum. <laughs> Şaka yaptım. Tabii ki biliyorum. O zaman nasıl böyle düşünebilirim? Neyse bir sürü yatak koyalım biraz. Şöyle böyle tamam. Bir, iki. Bakın arkadaşlar bunlar böyle açılıyor. Ama ben bunları üst aşağı yapmak istediğim için şöyle yapacağım bakın. Bir tane. Tamam oldu. Şimdi buraya iki tane zırh koyuyoruz. Ve bunları da koyalım. Tamamdır. Ama bu kadar mı? Tabii ki değil. Fırın çalışma masası ve Ender sandığını eşya şeyi olarak şey yapalım. Tamam. Neyse fırın ve çalışma masasını böyle yaparız. Şimdi zırhlarımızı yapalım abi. Bir, iki, üç, dört. Tamam. Aslında bunu en sevdiğim renk olan mordan yapacağım. Ne yapacağımı belki biliyorsunuzdur. Bu arada bence yükseltme işe yaramıyor. Haberiniz olsun. Evet, bu aslında çok güzel yapıyormuş. O yüzden ben bunu aldım. Bakalım doğru mu bunlar arkadaşlar? Doğru. Buradan öyle gözükmüyor ama öyleymiş arkadaşlar. Şimdi bunu bir de büyüleyelim. Atılan cisim koruması, patlama koruması, atılan cisim koruması. Şimdi de koruma diyorum. Tamamdır. Çok güzel abi. Bunların bunların ikisi de aynı olacak. Bakın arkadaşlar efsane gözüküyor. Uf. Efsane. Kılıç olmayacak. Bizi.
Ama arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir de size şunu göstereyim. Bunu ve bunu alıyoruz. Belki bunu biliyorsunuzdur belki. Ama belki. Bakın şöyle oluyor. Bunu, bunu Bilecik'te öğrendim arkadaşlar. Mehmet Emre benden daha profesyonel. Onlar o videodan öğreniyor. İşte o yüzden o bana, biz videodan öğrendik Mehmet Emre'yle. Neyse, buraya da ne bileyim işte elmas, altın, zümrüt. Elmas, altın, zümrüt. Elmas, al, elma, elmas, altın, zümrüt, elmas, elmas, altın, zümrüt, elmas, elmas, altın, zümrüt. Tamamdır. Hadi bunları koyalım. Son bir kez daha. Elmas, altın, zümrüt. Altın, elmas, zümrüt. Tamam. Tamamdır. Evimiz ve bilgisayarımız bitmiştir. Geç oluyor, hemen uyuyalım. Aa, daha çok basalım. E, gece oldu zaten. E, yat yat. Bakayım o geceme. Allah Allah, gece işte. E, e, gece yarısı uyuyabiliriz. Bakayım şimdi de ne? Hop. Günaydın bana. Arkadaşlar bir de size bir şey göstereceğim. Bunu da bunu da iki gün önce öğrendim. Bakın. Bunu alıyorsunuz. Bir de ee, Amerikan kalkanı yapacağım arkadaşlar. Onu öğrendim artık. Şimdi kırmızı, mavi. Zaten sonra crafting table'a da lazım olacak. O yüzden kalkan alıyoruz. E, tabii nasıl yapacağız o zaman? Bakın arkadaşlar nasıl Amerikan kalkanı yapıyorum. Bakın arkadaşlar Amerikan kalkanı. Bakın Amerika bayrağı.
Şimdi bunun kalkanını yapabiliriz. Kalkanının yapımını da biliyorum. Ay camı kırdık yanlışlıkla. Neyse aldım. Şimdi şunu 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 atalım. Şimdi bakın arkadaşlar, iyi izleyin. Bunu bunu koyuyorum ve kalkan oldu. Hatta size eğilerek gösterebilirim. Bakın arkadaşlar. Amerikan kalkanı. Neyse arkadaşlar. Sanırım bugünkü videomuz bu kadar. Haydi görüşürüz.